Bismillahirrahmanirrahim. Arapçada cümle kuruluşu ve tercüme te- teknikleri Mustafa Meral Çörtü Hoca'nın harfi cerlerden ala harfi cerine gelmiştik. Genellikle üzerine, üzerinde, üstüne, üstünde gibi manalarla geliyordu. Elqa el mütezahirun el hicarete ala ricali şurta. Ricali şurta. Göstericiler. Bu mütezahirun ne demek? Göstericiler. E, işte polis güçlerine ne attılar? Elqa ala, taş attılar. Bu ala bakın burada üzerine manası katıyor. E, Hizbul Hakim hafıza alel alakati sekafiye. İktidar Partisi Hizbul Hakim e, ne yaptı? Hafıza ala, korudu. El alakati sekafi, kültürel ilişkileri korudu. Kullanıldığı başlıca manalar el isti, istila, yani üst, üzerine manasında. E, maddi bir şey üzerinde olmayı ifade eder. Yani hakiki olarak. E, mesela e, burada ne diyor? Ustuluna e, el cevi, yani hava filomuz e, şenne gareten ceviyeten alel adu. Düşman üzerine şenne bir akın hücum yaptı. Gareten ceviye, yani hava hücumu, hava saldırısı hücumu yaptı. Yani burada direkt alel adu, düşman üzerine manası katmış. Yine mecazi olarak e, üzerindelik anlatır. Faddalna ba'dahum ala ba'd. Bir kısmını bir kısmına üstün kıldık derken burada alayı görüyoruz. İkincisi talil, yani sebeplik anlatır. Ve litukebbirullaha ala ma hedakum. Sizi hidayete ulaştırmasından dolayı onu yüceltin. Yine şart ifade eder. U'tike hâzihil hediyete ala en teçtehide ve tenceha. Bu hediyeyi sana çalışıp başarman şartıyla veriyorum. Bakın burada ala şart manasına geldi. Ee, peki istidrak, istisna, düzeltme manası ifade eder. Yani idrab vel istidrak. Ne var ki ancak şu kadar ki ama fakat manalarına gelir. Fulanun asın, filan kimse asidir. E, ala ennehu la yeyesu min rahmetillah. Fakat, bakın ala, fakat o ennehu la yeyesu min rahmetillah. Yani Allah'ın rahmetinden ümidini kesmez. Yine rağmen manasındadır. İntasaral müslim müminune ala qilleti adedihim. Müminler e, sayılarının azlığına rağmen ala qilleti adedihim ne yaptılar? Galip geldiler. Nasihat bildirir, öğüt, teşvik. Aleykum. Bakın başta geldiği zaman size gerekir manasında.
Yani bir ihvani e, safa, samimi arkadaşlarınız olmalı şeklinde. Hal ifade eder. İntasarel müslimune fil ma'reketi ala killeti adedihim mesela yukarıda hal manasında verilebilir. Zannetmek manasına gelir. Ma tealecel meridu ala ennehu temud. Hasta öleceğini zannederek tedavi olmadı. Ma tealece tedavi olmadı. El merid hasta ala ennehu temud. Öleceğini zannederek diyor. Et-tadiye geçişlilik ifade eder. Evet, tadiye yani mef'ulün bih gayri sarih olur. La tedhulul akil ala ahadin bidunil izin. Akıllı kişi kimsenin yanına izinsiz giremez. Ala ahadin kimsenin yanına. Zait olarak gelir. Mesela in lem yecid yevmen ala men yettekil yemut li hüznihi. Eğer bir gün güveneceği, dayanacağı kimseyi bulamazsa hüznünden ölür gibi. Burada ala fazlalık olarak gelmiştir diyor. Ayrıca ala cer harfi e, an, fi, ila, min, bi, e, fevka, inde, ma'a manalarına gelir e, ve aleyhinde olmayı ifade eder. İsim olarak ve isim fiil olarak da kullanılır. El-ba'u ile eş manalı olarak mülazemet, devamlılık, beraber bulunma ifade eder. Mülazemet de birlikte zorunluluk, yani birlikte bulunmayı anlatıyor. İrkeb alesmillah, Allah'ın ismiyle bin. Bakın burada bi harfi manasına gelmiş. Mine eş manalı olarak gelir. İzektalu alen nasi yestevfun. Yani insanlardan ölçerek aldıkları zaman. Burada minen nas, bakın min manasına gelmiş. İla manasında kullanılır. Celesetil usretu alel maide. Aile sofraya oturdu derken sofranın üzerine değil de ila manasıyla geliyor bakın. Sofraya oturdu. Fi e, yani deda manasında gelir. E, Futihatil Kustantiniye ala ahdi Muhammedinil Fatih. Burada bakın ala fi manasına gelmiş. Onun döneminde yani. An ile eş manalı gelir. İza radiyet e, aleyye ummi sehuletli el umur. Annem benden razı oldu mu işler benim için kolaylaşır. E, burada ne manasına gelmiş? An. An ümmi. Peki burada ma'a ile beraber manasına, yani ve atel male ala hubbihi. Malı sevmekle beraber severek verdi. Burada ma'a hubbihi yani sevmesine rağmen gibi bir mana var. Yine inde yani yanında veya yanına manasına gelir. Dehale aleyha Zekeriya el mihrabe. Aleyha buraya yani indeha şeklinde. Fevka üstüne üstünde manalarında. Usfur fil yedi eldeki bir serçe hayrun min elfin ale şecere. Daldaki, dalın üzerindeki bin serçeden daha iyidir. Burada ale şecere ile fevka şecere aynı manada olmuş oluyor. Bazen aleyhinde olmayı ifade eder. Hakeme aleyhil kadı bil idam. Hakim idamına hükmetti. Kendisinden önce harfi cer gelmesi haline cer harfliğinden çıkar isim olur.
E, nezeltu min alel minber. Evet, burada başına min gelmiş. O zaman bu ala isim oluyor, harfi cer olmuyor. E, ala cer harfi isim fiil olarak kullanıldığında emir ifade eder. Mesela e, aleyye bihi, onu bana getir. Aleyye. Aleyke filanen, filan kimseye dikkat et. Aleykum enfusekum, siz kendinize bakın gibi. Aleyke nefsek, sen kendine bak. E, ala rislik, mesela yavaş ol, e, acele etme manalarına geliyor. Peki e, diğer harfi cermimiz lam, el-lam. Umumiyetle adına, namına, lehine gibi manalara gelir. E, evet, Raşşaha Ebu Ahmet li riyaseti belediye. Ahmet'in babası belediye başkanlığına adaylığını koydu. Bakın raşşaha aday oldu yani. Burada li e, bakın için, yani belediye başkanlığı için. Ezunnu enne lehu alakaten bihâzel hadis. Onun bu olayla ilişkisi olduğunu zannediyorum. Enne lehu, onun var gibi. Kullanıldığı başlıca manalar sahiplik, sahip olma yani milkiyet ifade eder. Lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Göklerde ve yerde ne varsa Allah'ındır. Bakın lillahi. Ee, yine lehu sadikun, onun bir arkadaşı vardır. Hak etmek, hakkı olmak, layık olmak yani istihkak manasında. El caizetu lil faiz, ödül başaranındır. Eşşerefu lil ulema, şeref alimlere layıktır. Ee, yine e, ait olma, mahsus olma manalarında yani ihtisas anlatır. El cennetu lil müminin ve naru lil kafirin. Cennet müminlere, cehennem ise kafirlere aittir. Peki ta'lil yani sebeplik anlatır. Zehebna ilel müsteşfa line'ude sahibena. Arkadaşımızı ziyaret etmek için hastaneye gittik. Burada e, ne'ude nezure yani aynı manada. Tabi hasta ziyareti için kullanılıyor bu. E, peki tebliğ ulaştırma ifade eder. Kultu lehu, ona dedim. Evhallahu lehu, Allah ona vahyetti. Müteaddi yapar fiili. Vehebtu lit-talibin nacih hediyeten. Başarılı öğrenci hediye verdim. Burada vehebe ile bakın gelmiş ve burası lit-talib mef'ulün bih gayri sarih oluyor. Zait olarak gelir. Yuridullahu liyubeyyine lekum. Allah size açıklamak ister manasında burada zait yani fazla olarak gelmiş. Ba'de, fi, ala, ila, min, me'a, inde, kable gibi manalara gelir. Mesela min manasına geliyor. Semi'tu lehu surahan. Ondan bir feryat işittim. E, buradaki lehu bakın minhu manasında. İla manalarına gelir. Bi enne rabbeke evha leke. Çünkü senin Rabbin ona vahyetmiştir. Burada ila e, evet leke derken ila manasına geliyor.
Ala üst manasına gelir ve e, e, burada bakın e, ne yapıyorlar? E, ve yahirrûne lil ezgâni yebkûn. Ağlayarak çeneleri üzere yere kapanırlar. Lil ezgan burada lam ala manasındadır diyor. Yine fi yani deda manasında gelir. E, Neda'ul mevazinel kısta li yevmil kıyame. Buradaki li fi fi manasında. Peki bade sonra manasına gelir. Ekimis salate liduluki şemsi. Güneşin batmasından sonra namaz kıl. Burada yani sümme duluki şemsi, şey, e, evet şemsi gibi. Kable yani önce manasında gelir. E, ketebtuhu li sitti e, sittin bekiyet min şehri Ramazan. Ramazan ayından altı gün önce e, yani altı gün kala onu yazdım e, diyor. Ve e, bu şekilde bakın lamın kullanımı devam ediyor. Biz de okumaya inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.